Merhaba değerli ışık varlıklar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. 3 gündür aile dizimi, anne babalarımızın bizim tekamül yollarımızdaki rehberlikleri, onlarla sınavlarımız, onlardan özgürleşebilmemizle ilgili 3 video paylaşmıştım. 3. videomuzda da anne babalara çocuklarıyla birlikte ilişkilerinde bir takım önerilerimin olabileceğinden bahsetmiştim. Astroloji danışmanlığı verirken de, ruhsal öğretilerden konuşurken de, tekamülden bahsederken de işte bazılarımızın sınavı maddiyatla, bazılarımızın sınavı anne babayla ya da biriyle, kiminin sınavı çocuğuyla, kiminin sınavı sağlık sorunlarıyla diyoruz ama aslında sınavımız annemiz ya da babamız ya da çocuğumuz ya da kardeşlerimiz değil. Sınavımız, sınavlarımız, tekamül yolunda deneyimleyerek öğrenmemiz, pişmemiz gereken durumlar var. Annemiz, babamız bizim büyük planda ruhun bedenlenmeden önceki seçimleri ya da ona dayatılan seçimlerle zaten neleri deneyimlemesi gerektiğini ve reenkarnasyonla bağlayacak olursak bundan önceki yaşam deneyimleri, deneyimlememiş oldukları, aşırıya kaçtıkları, hiç dokunmadıkları, suya sabuna dokunmadıkları konularda bu hayatımızdaki deneyimlerimiz şekilleniyor. Bizim bu hayatımızda da yaptıklarımız ve yapmadıklarımızla bundan sonraki hayatlarımızı da şekillendiriyoruz. Sınavımız annemiz ya da babamız, kardeşimiz ya da çocuğumuz ya da patronumuz değil, olamaz. Bizim sınavımız daha büyük bir plan. Bu sınavın gayet güzel, evrensel zekayla mükemmel bir şekilde işleyebilmesi için kişiler de ona göre davranıyorlar. Bize sınavlarımızı hatırlatmak, deneyimlerimizi anımsatmak, bizi uyandırabilmek için. Çocuğumuz da bizim rehberimiz olabilir. Biz idrak edersek, biz fark edersek. Çocuğu olmayanlar da farklı ilişkiler vasıtasıyla uyandırılmaya, sınavlarını anlamaya çaba içinde olurlar hayat içinde. Çocuğumuzla olan ilişkimizde öncelikle onu biz dünyaya getirsek de, onun dünyaya gelmesine vesile olsak da, onun bizden ayrı bir ruh varlık olduğunu, onun bir birey olacağını, birey olma yolunda adımlar attığını önce idrak etmemiz gerekiyor. Biz anne baba duygularımızla, anaç babaç dürtülerimizle elimizden geldiğince çocuğumuz için kendi algılarımıza göre En iyisini yapmaya, en iyisini vermeye, onu en iyi şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz. Zaten her çocuk kendi hayat planına göre bir anneye babaya geliyor. Biz sorunlar, problemler, karmaşıklıklar olarak bir takım etiketler koyuyoruz. Ama her şey evrende bizim ruhumuzun tekamüle ulaşabilmesi için bize hizmet ediyor. Zorluk çıkartıyormuş gibi biz ilk önce anlasak da o kişiyle geçinmek çok zor geliyor. Bu ne biçim adam, bu ne biçim kadın gibi böyle etiketler koysak da bizim uyanmamız, bizim silkelenmemiz, kendimize gelmemiz, ne oluyor? Ben bunu niye yaşıyorum? Burada neyi deneyimlemem, neyi öğrenmem, neyi halletmem ve neyi bırakmam gerekiyor? Bize karşı değil, bizim için bunları yapıyorlar. Tabii ki her şey çok kolay değil. Aa, bu karşıma çıktı, ne kadar sinirlerim bozuldu, ne kadar öfkelendim, ne kadar kırıldım. Hadi ben şimdi bir şey öğreneyim bundan. Hadi tekamüle ulaşayım, nirvana'ya ulaşayım, aydınlanayım. Tabii ki böyle anlatırken ama bu cümleleri, bu kelimeleri kullanmak durumundayım. Yani hiçbir şey bize karşı yapılmıyor. Bizim için yapılıyor. Zor bir durum. Çünkü tekamül aslında çok basit. Etik, ahlaklı kalacağız. Yargılamayacağız. İftira atmayacağız. Kendimize, başkalarına yalan söylemeyeceğiz. Başkalarının sınırlarına girmeyeceğiz. Çok basit. Ama kolay <laughs> değil. Kolay olsaydı birkaç bedenlenmede halledebilirdik. Şimdi çocuğumuzun dünyaya gelmesine vesile olduk. Dünyaya geldi. Biz de bir zorlanma yaşıyoruz. O da zorlanıyor. Evet, hayat kolay değil. Bunu elimizden geldiğince kolaylaştırmaya, rahatlatmaya, hafiflemeye çalışıyoruz. Çabamız bu yönde. Biz de insanoğlu olarak yeryüzündeki bedenlenmeyi, yaşamı zorlaştırmışız. Daha doğada, daha basit hayatları daha zor hale getirmişiz. Şimdi onu nasıl kolaylaştırabiliriz, nasıl basitleştirebiliriz? Bunun çabasındayız efendim. Çocuğumuzun bizden ayrı bir birey olduğunu kabul edeceğiz. O da bize bir şeyler göstermeye, bir şeyleri işaret etmeye, bizi uyandırmaya çalışıyor.
Karakteri yavaş yavaş oturmaya başlıyor. Çocuğumuza zarar gelmesin, başına bir kötülük gelmesin diye aşırı koruyup kolladığımız zaman onu sıkarak birincisi güçsüz bırakıyoruz. Kendisi, hepimizin bir hayat mücadelesi var. Yaşamda kalabilmek için savaşmamız gerekiyor. Savaşın illaki tanklarla, silahlarla olması gerekmiyor. Bir yaşam savaşı, bir yaşam mücadelesi içindeyiz. O da bunu bir yere kadar, tabii ki doğada kuşların doğduktan hemen birkaç hafta sonra, işte kedilerin, köpeklerin, kuzuların, koyunların doğduktan birkaç gün sonra yürümeye başlaması kadar kolay gelişmiyoruz. Yani belli bir yaşa kadar başkasının bakımına muhtacız hepimiz. Başkasının bakımı dahilinde, refakati halinde dahi hayatta kalamayan bebekler, çocuklar var. Dolayısıyla evet, bir yaşam savaşı içindeyiz. Çok fazla koruduğumuz, kolladığımız zaman çocuğumuzu, çocuk kendisi savaşma ihtiyacında bulunmuyor artık. Hazır geliyor her şey. Bir çabalama, sarf etme, büyüme, gelişme ihtiyacı duymuyor. O yüzden anne babalık yaparken de koruma içgüdümüzü olabildiğince sağlıklı hale getirmemiz gerekiyor. Hem çocuğumuz için hem aramızdaki ilişki için. O bir birey. Biz beğensek de beğenmesek de onun da bizde, bizim de onda beğenmediğimiz huylar var, davranış şekilleri var, tuhaf hareketlerimiz var karşılıklı. Zaten bu şekilde öğreneceğiz bir şeyler. Her şey çok güzel, her şeyden memnun olsak ne için çabalayacağız ki? Hep bir dinamik olması lazım. O yüzden ilişkiler var. O yüzden insan sosyal bir hayvan. İlişkiler üzerinden zaten öğreniyoruz, gelişiyoruz, büyümeye çalışıyoruz, olgunlaşmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla öncelikle onun da ruhunun tekamülünün, eşimizin ruhunun tekamülünün, bizim ruhumuzun tekamülünün deneyimlemesi gerekenleri ayrı ayrı şeyler olduğunu, bu ayrı deneyimlerden geçerken birbirimizle çok güzel bir uyum, uyumdan kasıt birbirimizi zorlamamız, sinirlendirmemiz, üzmemiz vesilesiyle bir şeyler öğrenebilmemiz.
Dolayısıyla evet, benim çocuğum birkaç aylıkken bile bir takım şeyleri ortaya çıkmaya başlıyor. Birkaç yaşına geldiğinde, büyürken evet, onun ruhunun farklı seçimleri var, farklı deneyimlerden geçecek. Ben elimden geldiğince ona kendi sınırlarımı da bilerek, onun sınırlarını da bilerek, sınır aşımı yapmadan olabildiğince iyi bir ebeveyn olmaya çaba gösteriyorum. Önce bir buna niyet edebiliriz. Hislerimizle mantığımızı her zaman böyle bir sentezleyelim. Ne yaparsak yapalım. İşte de, pazar alışverişinde de, evimize gelen misafirle de, kimle vakit geçiriyorsak, neye karar vermek istiyorsak, neyi değiştirip dönüştürmek istiyorsak, her ikisine birden kulak verelim, dinleyelim, tartalım ve çocuğumuzun başka hayalleri olduğunu, bizden farklı. Hepimizin hayal dünyası kendine özeldir. Siz hayal ettiğiniz mesleğe ulaşamadıysanız, bunun sorumlusu çocuğunuz değil. Siz hayal ettiğiniz mesleği gerçekleştiremiyorsunuz. Ben doktor olamadım, çocuğum doktor olsun. Ben okuyamadım, çocuğum okusun. Ben çok sanatçı, oyuncu olmak istiyordum. Annem babam izin vermedi. Benim çocuğum olsun, ben onu destekleyeceğim. Çocuğunuzun hayal dünyası, idealleri, istekleri sizden bambaşka. Tabii ki doktor babaların doktor çocukları, avukat annelerin doktor çocukları, sanatçı ailelerin sanatçı çocukları olabilir. Eğer sizin olmak isteyip olamadığınız şeyi belki o istiyorsa tabii ki. Ama onun ilgi alanı farklı bir şeyse, sırf siz istediğiniz ve olamadığınız içinizde kalan ukde yüzünden çocuğunuza zorlama, manipüle yapmayın. Yapmamalıyız. Çünkü onun, her birimiz hep o puzzle örneğini veriyorum ya, parçaları. Birbirimizin farklılıklarıyla o bütünü oluşturuyoruz. O da farklı. Yani %50 babası, %50 annesi ama %100 farklı bir birey o. Ve birey olma yolunda ilerliyor. Onun birey, sağlıklı, kendine güvenen, kendinden emin bir birey olması için çaba göstereceğiz tabii ki. Diyelim ki anne baba hala beraber değil, ayrılmaya karar verdiler, çocuk kaç yaşında olursa olsun. Çocuğu kullanmamamız gerekiyor.
Bizim eşimizle aramızda ne oldu, ne olmadı, hangi konularda anlaşıyorduk ki evlendik, hangi konularda anlaşamıyoruz, hiç anlaşamadık. Ben onu değiştiririm sandım. İşte ben eşimle evlenince sanki değişir zannettim. Bir insan sadece kendisi isterse değişir. Biz kimseyi değiştiremeyiz, bizim haddimize düşmez. Biz değiştirebilirsek kendimizi değiştireceğiz. Şimdi ben bazen böyle toplantılarda, gruplarda, toplaşmalarda işte aile diziminden konu açılıyor. Aa diyorlar işte Banu aile dizimi terapisti. Hiç bilmeyenler oluyor. Ay biraz bahsetsene falan. Konu açılınca bazı insanlar var böyle. Onların hiç sorunu yok. Maşallah nazar değmesin. Ben kendim için sormuyorum da benim arkadaşım çok sorunlu. Kim bilir o arkadaş artık o dert yanmalarıyla sorunları o kişiyi ne kadar rahatsız ettiyse ya da belki hiç bir şey anlatmıyor o kişiye ama onun hayat tarzı öyle. Bu kişi rahatsız oluyor. Ben arkadaşımın yaptırmasını çok istiyorum. Sizin kartınızı alabilir miyim? Onun sizi araması lazım. Onun kesinlikle aile dizimi yaptırması lazım. Eğer biz bir insanın yaşam biçiminden, depresyonundan, hastalıklarından, sorunlu olmasından rahatsızsak biz önce kendimizle çalışacağız. Eğer bizim içimizde bununla, bu durumla, bu enerjilerle etkileşime geçen bir şey olmazsa biz zaten rahatsız olmayız. Evet, sorunluysa sorunlu yani. Onun hayatı. Eğer onun durumu bizde bir şeyleri tetikliyorsa, evet bizim içimizde bir şey var demek ki. Etkileşime geçti. O enerji uyardı içimizde bir şeyleri. O zaman biz içimize bakacağız. Öyle benim annemin ihtiyacı var, benim erkek arkadaşımın ihtiyacı var. Senin ihtiyacın var, sen kabul etmek istemiyorsun. Bu kadar basit. Bir anne iki kızı, büyük kızının eşiyle aile dizimine geldiler. Küçük kız kardeş kanser hastasıydı. Onun için dizim yaptırmak için geldiler. Küçük kanserli olan kız kardeşin aile dizimi yapıldı. Ara verdik, balkona çıktık. Havalandırıyoruz ortamı falan. Abla ve eşiyle ben balkonda işte birer çay içiyoruz. Ablası dedi ki, Banu Hanım dedi, ben annemin aile dizimi yaptırmasını çok istiyorum. Annem çok sorunlu bir insan dedi.
İsterseniz dedim, hani bir tane dizim gördünüz içeride zaten ilk dizimimizde muhakkak ve ondan sonraki birçok dizimde de zaten annemizin ve babamızın temsilcisi zaten enerji alanında bulunuyor. Siz isterseniz dedim kendiniz için yaptırın bir dizim. Çünkü ben gidip annenize siz sorunluymuşsunuz, aile dizimi yaptırmak ister misiniz diye soramam. Bu bir özgür irade meselesi. Yani kişi istiyorsa orada bir çalışma gördü, duydu. İsterse dizim yaptırır, isterse izler. Hatta bazen o çalışmaya gelip başkasının dizimini izlerken ilk etapta o kişinin diziminde ihtiyaç duyulan kişilerin temsilcisi rollerine seçiliyoruz. Aile dizimi videomda açıklamıştım. Bazı kişiler kabul etmiyor. Ben girmek istemiyorum alana, önce izlemek istiyorum. Buna da saygı gösteriyoruz. Ama benim hocamın lafı vardı. Eğer sana bir rol teklif ediliyorsa orada temsilci olmak için, o alanda bulunabilmek için, o alan çok kıymetli bir alan çünkü enerji alanı. Bu evrenden bir hediye, bunu geri çevirme derdi. Siz dedim gördünüz içeride aile dizimini, istiyorsanız siz yaptırın. Zaten annenizin temsilcisi olacak alanda. Dizim bitmesine yakın o temsilcinin gerçek şu anki kanlı canlı gerçek kişisi orada bulunuyorsa ortamda onu en son alıyoruz. Onunla kapanışı yapıyoruz zaten. Siz dedim isterseniz yaptırın. Anneniz de dizimden faydalanmış olur. Hayır dedi, ben öyle bir şey istemiyorum dedi. Tabii eşi onunla yaşıyor. Eşini hissettim ben orada. Eş dedi ki, aa dedi, Banu Hanım çok güzel bir şey söyledi sevgilim dedi. Sen yaptır bence dedi. Boş ver dedi, annene yaptırır mısın falan diye dedi şey yapmayı, ısrar etmeyi. Sen yaptır bence çok güzel bir fikir dedi. Hem annen hem senin için dedi çalış. Yok yok hayır ben istemiyorum dedi. Yani hep karşı taraf sorumlu, hep o taraf suçlu olmuyor. Kendimize bakacağız. Kimse kimseyi değiştiremez. Ben evlenince eşim değişir sandım. Evlilik onu değiştirir sandım. Yok. Biz o kişiye neden aşık olduk? Bir şeyleri bizi etkiledi. Ya da görücü usulü evlendik. Bizim o kişiyle bu kadar milyonlarca, milyarlarca insan yaşıyor bu dünyada. O iki kişi bir araya geliyorsa birbirlerinden öğrenecekleri, birbirlerine gösterecekleri, birbirlerinde uyandırmaya çalışacakları konular ortaktır. Dolayısıyla o bizim bir ara evet çalışma ortağımızdı. Astroloji haritasında ortak iş yaptığın evle evlilik evi aynı evdir. Evlilik bir ortaklıktır. Boşanırsın biter, ortaklığını da feshedebilirsin. Aşk evi, cinsellik evi başka evlerdir mesela astrolojide.
Bizim birlikte olduğumuz sürece sevgilimizle, nişanlımızla, erkek arkadaşımızla, hayat arkadaşımızla, nikahsız bir şekilde birlikte yaşadığımız sevgilimizle birbirimizden alacaklarımız, vereceklerimiz, yani biz birbirimize hizmet ediyoruz aslında. Ama ego nasıl algılıyor? Bana kötü davrandı, bana saygı duymuyor, bana hiç ilgi göstermiyor. Herkes kendi konusunu kendi çalışacak. Herkes kendi tekamülünden kendisi sorumlu ama birbirimizi tabii ki etkiliyoruz. Etkileşim halindeyiz. Şimdi eşler bir şekilde bir yere kadar anlaştı, anlaşamadı. Değiştiremiyoruz kimseyi. O isterse kendisi değiştirebilir. Biz ona zaten onun çok memnun olmadığı, kasıtlı olarak değil, bir takım hareketlerde bulunuyoruz. Gayri ihtiyari. Herkese öyle davranıyoruz. Onda bir şeyi tetikliyor, o çalışacak onunla. Ben seni değiştireyim diye bir şey yok. Evlenince değişecek diye bir şey yok. Senin öyle bir beklentin olmamalı. Çünkü sen o adamda, o kadında bir şeyler gördün ki ona çekildin ve beraber olmaya başladın. Ben bunu değiştiririm. Bu ne cürettir ya? Nasıl değiştirirsin? O değişirse değişir. Bir şeyler uyuştu, uyuşmadı, anlaştık, anlaşamadık, ayrıldık. Evlilik boyunca, boşanma sürecinde, boşandıktan sonra eşimizden öç almak amaçlı çocuğu göstermeyeceğim olayı, hani yargılamayayım, bunu bir şeye benzetmeyeyim ama o çocuğun üzerinde %50 annesinin, %50 babasının hakkı var. Mahkeme tabii ki de bir tarafa verecek. Ama çocuğu tek başımıza yapamayız. Ne bir kadın olarak ne bir erkek olarak. Suni döllenmeyle tabii ki hamile kalabilirsin. O kişi anonim de kalabilir ismi, bilmezsin. Ama bu baştan bu şekilde anlaşılmıştır. Ama birlikte bir aşk ilişkisinde ya da mantık ilişkisinde, aşk ya da mantık evliliğinde sen birlikte çocuk yapıp ayrıldıktan sonra ben sana çocuğu göstermeyeceğim. Bir kere çocuğumuza en büyük kötülüğü yapıyoruz. Biz öç almaya çalışıyoruz eşimizden. Onun bize evlilikte yaptıkları, yapmadıkları yüzünden. Ama bu çocuk üzerinden olmamalı. Bu çok sağlıksız bir şey. Çocuk anneyi babayı seçerek geldi. Yani sen kim oluyorsun çocuğun %50 kaynağını kesiyorsun. En büyük kötülüğü çocuğumuza yapıyoruz.
Eğer çocuğumuzu gerçekten çok düşünüyorsak, çok seviyorsak, onu güzel bir şekilde yetiştirmek istiyorsak, çocuğumuz ayrıldıktan sonra, ayrılmadan önce de çocuğun yanında, çocuğa karşı, çocuk evde başka bir odada, biz başkalarıyla, bunun annesi böyleydi, bunun babası böyle, zaten kesinlikle konuşulmaması gerekiyor. O çocuğun içinde çok büyük, onarılması çok güç yaralar açılıyor. Bir arkadaşım seksüel pedagog, o da Berlin'de, yazın Kuşadası'na ailesinin yanına geliyor. Annesi sürekli babasını tenkit eden, bakın işte babanız yine şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Bak yine şöyle yaptı, gördünüz mü falan. Zaten çocukluktan beri böyle yaşamış ama kadın artık 50 yaşında idrak ediyor bu durumu. Annesi yine böyle iki kızını, babalarını çekiştirirken arkadaşım dönmüş durmuş, bakmış annesine. Anne demiş, o eleştirdiğin adam benim babam. İlk defa annesi böyle bir kendine <laughs> gelmiş. Biz anne babalarımızın arkadaşları değiliz, olamayız, olmamalıyız. Çocuklarımız bizim arkadaşımız olamaz. Evrende roller vardır. Bir çocuğun annesiyseniz annesisiniz. Annesi en iyi şekilde annesi olmaya çalışacaksınız. Babasıysanız babasısınız. En iyi şekilde elinizden geldiği kadar babası olmaya çalışacaksınız. Ben çocuğumla arkadaş gibiyim. Arkadaş gibi olacağız. Bak seninle büyüdükçe biz arkadaş gibi olacağız. Eğer anne baba bu kadar arkadaş edinme konusunda zavallı ve beceriksizse bunun suçu yine çocuğun değil. Arkadaşla paylaşabileceğin şeyler başkadır. Çünkü arkadaş edinebilirsin, edinemeyebilirsin ama her insanın bir annesi ve bir babası olur. Bu kadar. Bu biyolojik olarak, fizyolojik olarak, sosyolojik olarak bir annen bir baban olur ama bir sürü arkadaşın olur. Küsersin, barışırsın, anlaşırsın. İlkokulda atılır temelleri, ömür boyu arkadaş olursun. Liseden sonra kopmazsın. Ama anne baba adı üstünde anne ve baba. Teyzemiz teyzemizdir, dedemiz dedemizdir. Komşu komşudur, arkadaş arkadaştır. Bu yüzden bu kavramlar var. Her ilişki tabii ki farklı. Sen çocuğunu arkadaş gibi görüp ona o zaman annelik yap. Çocuğun ön önce anne babaya ihtiyacı var. Yetişkin olana kadar. Hatta yetişkin olduktan sonra da.
İsterse kendi çabalarıyla arkadaşlık ilişkileri kurar, kurmaz, az arkadaştan hoşlanır, bir iki tane yeter, çok kalabalıkları sever, herkesle dost olur, çok sosyaldir. Kişinin yapısıdır, değişir. Sen de anne olarak, baba olarak başkalarıyla arkadaşlık ilişkilerini yaşayacaksın. Çocuğuna anne ve baba olacaksın. Hayal dünyamız her birimizin kendisine aittir, kendisine özgüdür. Bizim hayalimizi yerine getiremememiz, somutlaştıramamamız, bu hayalimizi çocuğumuzun devam ettireceği anlamına gelmez. Çünkü hayal dünyamız soyuttur, gizlidir. Eğer siz hayal dünyanızı gerçekleştirmek istiyorsanız roman yazarsınız, tiyatro eseri sahneye koyarsınız, film çekersiniz, resim yaparsınız, beste yaparsınız. Çocuğun hayal dünyası sizin hayal dünyanızdan bambaşka. Bırakın onun hayal dünyası genişlesin. Kendini belki daha somut kavramlarla, mühendislik gibi, belki daha soyut kavramlarla ifade etme yoluna gidecek. Onun kişiliği o. Çocuklarımızı en başta kendimizi, eşlerimizi, arkadaşlarımızı, herkesi olduğu gibi kabul ettiğimiz zaman zaten daha akışta, daha rahat, daha huzurlu oluyoruz. Çocuğunuzu çok fazla kontrol etmeyin. Onun kader planında, seçimlerinde deneyimlemesi gerekenler çoktan belirlendi yukarıda. Biz unuttuk senaryoyu, doğaçlama yapıyoruz burada. Siz ne kadar korusanız da, koruyarak, aşırı koruyarak zaten onu güçsüzleştiriyorsunuz. Birey olmasını engelliyorsunuz. Kendisi ne kadar sağlıklı yaşlarda, sağlıklı dönemde bazı şeyleri kendi başına halledebildiğini görüp anlarsa özgüveni gelişecek. Hep anne babanın yardımıyla, anne babanın sayesinde oldukça ileride sürekli destek bekleyebilir. Kendi başına bir şey yapamayabilir. Özgüveni gelişmiyor çünkü. Hep her şeyin hazır geleceğini zannedebilir. Ve şimdi bazı çocuklar var, daha ağzına anne der demez annemiz hazır ola geçiyor. İleride büyüdüğünde yaşamda bu böyle olmayacak. Ve iş yerinde çalışırken, sosyal hayatında, sevgilisiyle hemen daha ağzını açar açmaz insanlar ona koşturmayacaklar. Bu sefer çok mutsuz olacak. Ben böyle alışmıştım. Benim bildiğim dünyada ben daha ağzımı açar açmaz annem, babam hazır olurdu. Öyle bir dünya yok. İleride hayal kırıklıkları yaşayacak. Belki bu onun seçimi, bunun tekamülü ama biraz dikkat edebiliriz. Yani onu elimizden geldiğince Büyüdüğü zaman dışarıdaki dünyaya daha kolay, daha çabuk adapte olabilmesine yardımcı olmak. Evde bambaşka bir ortam, prensesler gibi, prens gibi böyle büyütülüp dışarıda öyle bir şey yok. Eğer gerçekten onun mutluluğu için, onun iyiliği için bir şeyler yapmak istiyorsak, mantığımızı, hislerimizi, duygularımızı, zekamızı, eğitimimizi, öğrendiklerimizi, gözlemleri, bize aktarılanları, doğru mu değil mi, ne kadar uyuyor, ne kadar uyumuyor, hepsini sentezleyip filtrelerden geçirerek, biraz çaba, emek göstererek, hepimiz biriciyiz, hepimiz birbirimize ilişkiler anlamında gerekiyoruz büyüyebilmemiz için. Çocuğumuzdan da öğreneceklerimiz var. Çocuğumuz sayesinde fark ettiğimiz, sabretmeyi öğreniyoruz ya da çok böyle yayılgan, tembel tipsek çocuğumuz sayesinde biraz artık aktif olmayı öğreniyoruz. Artık sizin enerjiniz ve çocuğun enerjisi hangi konularda çakışıyorsa ortayı bulmaya çalışıyoruz tabii ki. O da bizden öğrenecek, biz de ondan öğreneceğiz. Büyüyüp gideceğiz. Öyle değil mi? Onun için çabalamıyor muyuz? Hepimiz için tekamül, bu yolculuk olabildiğince daha aydınlık içerisinde. Size söylediğim gibi daha önce de hepimiz ışık varlıklarız. Hepimiz Yüce Yaradan'ın sevgi ve saygıyla, özen ve merhametle yarattığı değerli varlıklarız. Işığımızı fark edelim. Işığımızı parlatalım ve ışığımızı yayalım. Şimdilik benden bu kadar sevgili dostlar. Videolarımı beğenebileceğini düşündüğünüz, ilgisini çekebileceğini düşündüğünüz, sevdiklerinizle, sevmediklerinizle paylaşırsanız sevinirim. Çok teşekkür ederim. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, ışığınızı parlatın.